Kumar, şansa dayanan bir oyundur. Şans ise Allah'tan başka bir gücün varlığına inanmaktır. Bu bakımdan kumar şirktir. Allahu Teala şu ayette kumar oynamayı yasaklamıştır. Kumar oyunları kesinlikle haramdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim arkadaşına gel seninle kumar oynayalım derse kefaret olarak hemen bir şeyler tasadduk etsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Çocuğunu cevizle kumar oynar görüp de kulağını çekmeyen ebeveynin kırk gün boyunca kıldığı namaza mükafat verilmez. Sadece borcundan kurtulmuş olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Tavla oynayan kimse mutlaka Allah ve Resulüne isyan etmiştir. Kim tavla oyunu oynarsa elini domuz kanına bulamış olur. Yani harama bulaşmış olur. Zira tavla şans oyunudur. Şansa inanmak ise şirktir. Sahabeler şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zar ile oynanan oyunu oynamayı sevmezdi. Resulullah bunu haram kılmaksızın mekruh sayardı. Fetevai Hindiye'de şöyle demiştir. Satranç dışındaki bütün şans oyunlarının haramlığı hususunda alimler icma etmişlerdir. İbadetleri ve asli vazifeleri aksatacak şekilde oynanan satranç oyununu tahrimen mekruh kabul etmişlerdir. Kumar vesilesi olan satranç oyununu ise haram kabul etmişlerdir. Dayandıkları delil ise şu ayettir. Ey iman edenler! Şarap, kumar, dikili taşlar, fal okları şeytan işi birer pisliktir. Bunlardan kaçının ki kurtuluşa eresiniz. Şeytan, şarap ve kumar yolu ile aranıza düşmanlık ve kin sokmak, sizi Allah'ı anmaktan ve namazdan alıkoymak istiyor. Artık vazgeçtiniz değil mi? Dehlevi şöyle demiştir. Boşa vakit geçirmek için yapılan ya da eğitici bir faydası olmayan ya da zamanın faydasız bir şekilde geçirilmesine sebep olan bütün oyunlar yasaklanmıştır. Satranç, kerih görülmüş bir oyundur. Bazı alimler, harp ahvali ve düşmanın hilesini düşündürmeye sevk edeceği zannıyla satranç oynamaya ruhsat vermişlerdir. Fakat namazı gecik, geciktirmeye ve kötü söz söylemeye sebep olursa haramdır hükmünü vermişlerdir.